Nasıl? Beni tanıyor musun? Tanıyamazsın. Hey yavrum benim.
Benim frekansım iki, sen de ikiye getir frekansını. Konuşurken de böyle basarak konuşacaksın, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Alo, sesimi duyuyor musunuz?
Ben duyuyorum. Beni duyuyor musunuz? Beni duyuyor musunuz? Geliyor mu sesim?
Ya Mehmet birazcık sıkı
Tamam ya.
Ay, Sedat bağır. Şimdi bağır.
Duyulmadı ya, duyulmadı ya.
Abi, abi bir dakika, abi bir anlatayım, bir, bir dinleyin bir. Abi,
Kulağında kulaklık mı var onun ya?
Ya.
Ya bu nasıl iştir ya?
Ya kardeşim birebir diyorum ya. Senegalli bir arkadaştan aldım. Aynısı ya Senegalli.
Kardeşim ne yapıyorsun sen? Elin amacın ne?
Güzel
Ya bırak, yap, yaptığını görmüyor musun?
Kardeşim bak yanında koyan var. Hayır. Kız gitti ya.
Bırakın ya.
Gerek yok, kullanmıyorum ben.
Herkes duysun seni seviyorum. Sensizken yaşamak ölüm gibi. Son nefesimi vermeden önce ne olursun affet, seni istiyorum. Sensiz geçen günler azap bana. Gözyaşlarım akıyor sel gibi. Nereye baksam hatıran bende. Ne olursun affet, seni istiyorum.
Ah Şinasi. Yaktın bizi Şinasi.
Ya sen niye hemen yelkenleri suya indiriyorsun?
Bu taş üç defa sekerse Selin geri dönecek.
Bilmem. Belki döner.
Ya var ya bence bütün sorunu Arda. Eğer gelmeseydi plan gayet iyi gidiyordu. Onu aradan çıkarmamız lazım.
Korkutuyorsun beni. Ne yapacağız? Öldürecek miyiz adamı?
Öldürmeyeceğiz ama süründüreceğiz. O Arda'nın şu hayatta en çok korktuğu iki şey vardır. Birincisi kariyerinde gümlemesi, İkincisi de zerdeçal.
Zerdeçal mı?
Hı.
Zerdeçal. Arda ile ilgili bu kadar şeyi nereden biliyorsun ya?
Nereden bileceğim Mehmet? Magazinden, röportajlardan falan yani.
Adam kendi bile bilmiyordur bu kadar şeyi. Sen bayağı stalker'sın.
Öyle deme de çok iyi bir sosyal medya kullanıcısıyım. Bir de analitik zekam iyidir. Artı hafızam da hani hiç fena değil.
Peki benim hafızamda neden seninle ilgili çok az bilgi var?
Bilmem. Ay ben öyle kendimden bahsetmeyi çok sevmem ondan.
İyi. Yani yazdıklarını da okutmuyorsun. İnatçısın, keçi gibi. Ben seni konuşturmanın bir yolunu biliyorum.
Ne yapacaksın? Ah ya dur. Ya dur dur dur.
Oyunu anladın değil mi?
Hmm.
Ben hiç nokta nokta yapmadım diyorum. Yaptıysan içiyorsun. Evet. Ee, ben hiç... Ben hiç okulu kırmadım.
Ben hiç okula gitmedim ki. Hı. Ay. Tamam. Sıra bende. Hı. Ee, ben hiç... Ben hiç denize çıplak girmedim. Gerçekten mi?
Göcek'te.
Çılgına bak ya. Tamam. Ee, sıra sende.
Ben de. Ben hiç yalan söylemedim.
Anneme.
Ha, ben şişeyi alayım. Ben bir keresinde evden İzmir'e gidiyorum diye çıkıp Japonya'ya gittim.
Japonya mı?
Evet. Benim Japon bir sevgilim vardı. Haku. Onun peşine gittim. <laughs> Ne gülüyorsun ki şimdi ya? Haku'ya mı gülüyorsun?
Sana gülmüyorum canım. Seninle gülüyorum.
Ha.
Ben hiç...
Mi? Teleferiğe binmedim.
Otostop çekmedim.
Patlıcan yemedim.
Sevgilimi aldatmadım.
O Star Wars'ları izlemedim ben.
Ben hiç dövme yaptırmadım.
Hı. Gençlik hatası. Ha, yarım böyle hayvan. <clears throat> Ben hiç, hiçbir zaman kimseye güvenmedim.
Ben hiç inanmaktan vazgeçmedim.
Ben hiç böyle, böyle güvende hissetmedim.
Ben hiç şimdiki gibi hissetmiyorum.
Nasıl?
Öyle işte. Güzel. Çok içmişiz. Başım çok ağrıyor.
Değil mi? Benim de kafam çatlıyor. Ama dışarıda şöyle güzel bir kahvaltı ederiz.
Saat kaç oldu?
Üçe geliyor.
Üçe mi geliyor?
Hı.
Altıda değil mi oyun?
Aa.
Ya Defne neden uyandırmıyorsun? Ben duşa giriyorum. Sen de hazırlan. Geç kalmayalım. Zerdeçalı söyledin mi kurta?
Yok, şimdi söyle.
Çok sağ ol.
Hadi bakalım aslanım benim. Hazır mısın lan? Sıra sende. Hadi göster kendini.
Bir saniye izin verir misin? Role girmeye çalışıyorum.
Öyle mi? Pardon ya. Kusura bakma. Hadi oğlum hadi yürü ya yürü.
Pardon amca.
Sen niye ağlıyorsun? Söyle bakayım amcana ya.
Ben annemi kaybettim. Demin buradaydı. Nereye gitti bilmiyorum. Evsiz kaldım amca.
Tamam ya, ağlayacak bir şey yok. Korkma. Buluruz anneni.
Ama çabuk bulun.
Tamam. Hadi gel. Gel bakayım benimle.
Lan yemin ediyorum şeytan bu çocuk ya. Korkulur bundan.
Düşüyor ya, hep düşüyor saçımda ya. Ay şey sabun bitmiş ya. Ben sana buradan ıslak mendil vereyim istersen. Ya bir şey isteyebilir miyim senden? Deminden beri şunu takmaya uğraşıyorum, takamıyorum. Bir yardımcı olabilir misin? Lütfen. Ay. Böyle ufacık bir şey uğraştırıyor bayağı. Tamam. Çok sağ ol. Çok ufak uğraştırıyor beni. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Tabii.
Ah.
Bir can var içimde. Bir ruh, bir enerji. Saracak bizi. Isıtacak evimizi.
Kesin evlenecekler. Üç tane dünya tatlısı çocuklar olacak. Selin hamilelikte aldığı kiloları nasıl verdiğini anlatan üç tane kitap yazacak. Onda da başarılı olacak.
Ya yok be oğlum. İki seneye biter o iş. Adam pisliğin teki Altan. Aldatır zaten Selin'i. Ne oluyor ya? Biri bana da anlatsın.
Abi bu herif madem Selin'i aldatacak, kızın zamanına yazık. İki sene sonra olacağına şimdi olsun bitsin. Hayatından iki sene çalınmasın.
Yani?
Yani yeni operasyonlara hazır ol.
Cuma akşamı altın bulan ödül töreni var. Arda da orada ödül alacak diyor herkes. Bence orada patlatalım bombayı.
Altan bu çocuk çok ilginç ya. Bunu bir laboratuvar ortamında inceletmek istiyorum ben.
Defne, çok sessizsin hayrola? Katılım bekliyoruz.
Ya benim o cuma akşamı setim var.
Yuh! Bu kadar zamana uğraştık, didindik. Sete mi gidiyorsun o akşam?
Yani ya tam bakarız.
Arkadaşlar, son bir görev için aldığınız eşyaları geri koyun. Daha bitmedi.
Aynen. Hadi bakalım. Hadi be. Ha?
Hey.
Attention. Experience.
Kolay gelsin birader.
Gidiyor Altan.
Gel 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 gel. Abi.
Altan bir saniye ben söyleyeceğim. Öndeki aracı takip et.
Oo, ben karşının taksisiyim.
Ne demek ya karşının taksisiyim?
Abi hayat memat meselesi ne alakası var? Sür işte.
Kusura bakmayın, köprü geçeceğim daha.
Hayret bir şey ya. O kadar plan yaptık, takıldığımız yere bak ya.
Yazıklar olsun sana be. Altan.
Şuna binelim ya.
Ha? Gel gel gel. Tamam. Bundan sonrası kolay. Kızlardan mesaj bekleyeceğiz.
Sen niye huzursuzsun? Karnın aç, önden bir şey söyleyeyim mi?
Yok abi sağ ol, iyiyim.
Biri bir şey mi dedi? Kalbini kıracak bir şey mi yaptı?
Yok kimse bir şey demedi canım. Ya sağ ol.
Hah, geldiler.
Bugün daha bir şey başarmış sayılmayız. Videolar bir gelsin öyle alkışlarız.
Ya Altan'ım amma mevzu yaptın ya. Kızlar profesyonel diyorum sana. Video gelecek diyorum. Relax diyorum ya. Sipariş verdik mi?
Yok, sizi bekledim.
Yalnız o bu değil de adamı tuzağa çektik ya. Ya Allah'ını seven birileri beni de tuzağa düşürsün. Tuzakların dibinde olmak istiyorum ya.
Herif resmen fırsatını kolluyormuş ya. Selin'e iyilik yaptık biz, iyilik.
Oba! Kızlardan ilk video geldi.
Sen bakma iki gözüm.
Yok canım. Bir şampanya, üç kız kadar. Ha?
<laughs> Oh oh oh. Ha?
Selin'i seviyor musun?
Şu ortamda şaka mı yapıyorsun? Kim takar Selin'i ya?
Hoppa! <laughs> Ulan helal olsun be, emekçi kızlar.
Öncelikle bu motivasyon yemeğine katıldığınız için hepinize çok teşekkür ederim. Herkes buradayken ufak bir konuşma yapacağım. Altan'ım, her daim ve her koşulda yanımda olduğun, o bitmek tükenmek bilmeyen hayat enerjinle beni de beslediğin için sana çok teşekkür ederim. Ufuk, bizimle birlikte Çinli çocuk işçiler gibi gece gündüz çalıştığın için sana çok teşekkür ederim. Annen keman derslerini aksattığını duysa bizi mahveder.
Bu gazozu içtiğimi duyarsa da mahveder.
İsmail abi, deponu bize açtığın için, catering sponsorumuz olduğun için, grubumuza attığın anlamlı emojiler için sana <laughs> çok teşekkürler abi. Canımsın. Defne, nereden başlarım bilmiyorum. Hakkını nasıl öderim onu da bilmiyorum. Belki de Selin'e teşekkür etmeliyim. Seninle tanışmamı sağladığı için. Çok uzun zaman olmadı belki ama sanki yıllardır birlikteymişiz gibi hissediyorum. Umarım hayat boyu birlikte kalırız.
Bir bakalım.
Bu arada seninle bunlardan bahsetmek yok. Bunlar aramızda.
Aa, aşk olsun Altan ya. Şş, bana bak deli yürek. Senin niye canın sıkkın? Aa, buranın meşhur şakşukasını yemedin tabii. Al bakayım, al al al. Al al koy tabağına.
Yok be oğlum, kız duygulandı ondan.
Ha, eyvallah.